Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Kavaidül Müşeccia çalışmaya devam ediyoruz. Marmara Üniversitesi'nin hazırladığı ve üç cilt nahiv, iki ciltte sarftan oluşan bir gramer kitabı. Ve biz nahivde birinci kitapta neyi çalışıyorduk? Başlığımız, konu başlığımız neydi? İ'rabul müsenna vel cem'il müzekkeri salim. Yani tesniye ve cem müzekker salimin irabı idi. Alıştırmalar e, görmüştük ve e, burada mesela havvil dönüştür. El faile ilel müsenna kema fil misal. Faili örnekteki gibi e, neye dönüştür? Tesniyeye dönüştür. Misafir, misafirani, hakim, hakimani, tıfle, tıfletani, müdir, müdirani, muallime, muallimetani, el alim, alimani, ez zevcetu, zevcetani, et tabibu, tabibani, et tilmizetu, tilmizetani diye dönüştüreceğiz. Peki burada ise havvilil mef'ule bihi ilel müsenna kema fil misal. Misaldeki gibi mef'ulün bihi tesniye dönüştür. Şeribel veledu kuben minel halib. Çocuk bir bardak süt içti diyor. Şeribel veledu kubeyni. E, mef'ulün bih olunca ani değil de eyni ile gelecekti. E, Fehaset tabibu meridan. Doktor hastayı muayene etti. Fehaset tabibu meridayni. İki hastayı. Şeribet ettifletul asira. E, çocuk meyve suyunu içti. Şeribet tıfletul asirayni. Ehrecel müdiru verakaten. Müdür kağıdı kağıt çıkardı. Verakateyni. Ketebet el müdiretu ismen. E, müdire isim yazdı. E, ismeyni. Eslahal mühendisu seyyarete. Mühendis arabayı tamir etti. Es seyyareteyni. E, amilet ez zevcetu taamen lezizen. E, taameyni lezizeyni. E, ketebet tabibu devaen devaeyni. Dehalet et-tilmizetu sagiretu derse ed-derseyni gibi. Havvil ma tahtehu hattun fil ilel musenna kema fil misaleyn. Altında çizgi olanları tesniyeye dönüştür diyor. Tenavelel veledül fature. Çocuk kahvaltıyı yedi. Tenavelel veledani. E, Karaet et-talibetul hikayete. E, Karaet et-talibetul hikayeteyni. E, Fahasat tabibu meridan meridayni dedik. E, Şeribet tıfletu tıfletani Bakın burada fail olduğu için e, tıfletani diyoruz. Burada verakateyni mef'ul olduğu için el müdiretani fail olduğu için burada da seyyareteyni dedik mef'ul olduğu için taameyni, devaeyni, tilmizetani. Evet, burada da fail. İmle el ferâge bi cem'il müzekkeri salimil münasib. Evet, uygun cem müzekker salimle boşluğu doldur diyor. Burada şunu mu getireceğiz yoksa diğerini mi getireceğiz? Kabelna, e, kabelna biz gördük, görüştük. Burada na fail olduğuna göre e, buraya ne gelecek? Y'li olan, yani el mühendisine. Mühendisleri gördük. Fiş şerike, şirkette. Hadara, e, burada da fail e, olacak. O zaman vavlu gelecek. Hadaral muallimune ilel içtima. Muallimler toplantıya geldi. E, şekeret e, sacidetü. Sacide burada fail oldu. O zaman el amiline. Sacide işkile, e, işçilere teşekkür etti. E, semi'a el müslimune. Müslümanlar duydu. El ezane ezanı. Fehasatit tabibetu. E, evet, burada tabibe fail oldu. E, muayene etti. Kimleri? El müsafirine ilel hac. Hac yolcularını. El muhlisune samimi olanlar kesirune çokturlar. Eflehel müminune. Burada yine fail. El müslimune Müslümanlar nazifune temizdirler. Havvilil faile ile cem-i müzekkeri salim kema fil misal. Evet, burada da faili cem müzekker salime dönüştüreceğiz. Vasalel misafiru ilel beled. Yolcu ülkeye vardı. Vasalel misafirune. Şekerel amilu müdirehu. İşçi müdürüne teşekkür etti. Şekerel amilune. Amilune kullanılıyor mu? Hayır. Onun yerine ummal. Ummal ise cem müzekker salim değil, değil mi? Kuralsız e, çoğaltmadır. E, peki ferihal müminu bis sıyam. Ferihal müminune bis sıyam. Yani müminler oruçla sevindiler. Haracel mes'ulune mineşşerike. Sorumlular şirketten çıktı. Ehabbel müşahidune el müselsele Türkiye. Ee, evet, izleyiciler Türk dizisini sevdi. Ee, peki fekkerel alimune fil meseleti. Alimler mesele hakkında düşündü. Amilet tabbahune taamen lezizen. Aşçılar değil mi? Lezzetli yemek yaptılar. Sebahes sebbahu el mahiru fil bahr. Burada sebbahunel mahirune diyeceğiz. Yani yetenekli yüzücüler denizde yüzdü. Neşerel muharrirune es-sahifete. Yazarlar gazeteyi neşretti. Havvilil mef'ule bihi ile cem'il müzekkeri salim kema fil misal.
Evet, mef'ulü bihi diyor. Misaldeki gibi cem müzekker salime dönüştür. Vedde'na el misafire vedde'na el misafirine. Azzebel müşrikûnel mümine. Müşriklere işkence, müşrikler mümine işkence etti. O zaman el müminine, müminlere. Tereke sâikul misafiru fil hafile. Evet, tereke ne yaptı? Bıraktı. Şoför yolcuyu otobüste bıraktı. El misafirine, yolcuları. Ehrecel hakimul mescune fis sicni. Hakim zindandakini zindandan çıkardı. O zaman mescunine. Şahidetil müdiratul muvazzafa fil hadika. Burada da el muvazzafine, müdire gör, memuru bahçede gördü. E, Fehasat tabibul mühendis. Doktor mühendisi muayene etti. El mühendisine. Kâfe el muhasibul amilen naşid. E, ne yaptı? Muhasebeci e, çalışkan işçiye mükafat verdi. El amiline. En naşitine. Ekreme Ahmedul cai. Ahmet aç kimseye ikram etti. El cai'ine. Yuhibbu reisul cumhuriyetil muvatın. Evet, burada da muvatın ne? Vatandaş demek. Cumhurbaşkanı vatandaşı sever. Muvatınine, vatandaşları sever. Havvil ma tehtehu hattun ila cemil müzekkeri salim kema fil emsileti ve gayr ma yelzem. Misaldeki gibi alttaki çizili olanları e, ne yap? Cem müzekker salime dönüştür. Cai, bakın yukarıda geçti. Caiune. E, yine caiine. Burada mef'ul olduğu için caiine. Yine e, caiine başında lam olduğu için bakın harfi cer. El muvazzafu neşitun mahbub. El muvazzafune altı çizili. Fahasat tabibul laciine. Sığınmacıları muayene etti. El mühendisune. Peki el mes'ulu adilune. Sellemtu alel kadimine. Umre'den gelenlere selam verdim. Ee, yine ehbertul mühendisine. Et Türkiye, bu burada da mühendisine dedik. Hadaral veledu ma'al amiline. Yine ressemel mühendisune. El binaya fail olduğu için mühendisune dedik. Yedhulul mü'minu el cennete el mü'minune. Evet, burada da e, bakın bir metin e, veriyor. Metni de okuyalım. Nereden başlamış? Şuradan. E, ve ne diyor? İkra el kıt'atet taliye. Şu gelen metni oku. Ve ayyinil müsenna, tesniyeyi belirle. Ve cemel müzekkeri salim ve cem müzekker salimi fil cümeli taliye, gelen cümlelerde ve a'ribhuma, onların irabını yap. Talibetani cedidetani, yeni iki öğrenci, kız öğrenci, ikisi de bakın ne oldu? Tesniye oldu.
Hadarat ila saffina, sınıfımıza geldi. Talibetani cedidetan, iki yeni kız öğrenci min Almanya. İsmuhuma Yasemin ve Merve. Huma müslimetani min aslin Türkiye. Türkiye asıllı Müslümanlar. Haracet ailetuhuma ila Almanya lil ameli kable telâtîne sene. otuz sene önce ailesi Almanya'ya çalışmak için gitmiş. Ve fil hakikati hacere ile Almanya müslimune kesirune min Türkiye ve min Suriye vel Cezayir ve Tunus vel Mağrib. Hakikatte diyor Almanya'ya çokça Türkiye'den, Suriye'den, Cezayir'den, Tunus'tan ve Fas'tan Müslümanlar hicret ettiler. Hadaratı talibetan ila İstanbul kable usbu. İki kız öğrenci iki hafta, bir hafta önce İstanbul'a geldi. İstakbale mes'ulun minel külliyeti talibeteyni e, fi matar İstanbul. E, evet, e, istakbale karşıladı. Mes'ulun minel külliyeti, yani fakülteden bir sorumlu. Et talibeteyni, kız öğrencileri fi matar İstanbul havalanında ve ehazehuma ila sekenet talibat, kız öğrencilerin yurduna götürdüler. Fi mıntıka Ümraniye, Ümraniye'deki ve şöyle gelelim. Bedeet et talibetani Yasemin ve Merve başladılar. Ed-dirasete eğitime fi bidayeti hadel usbu, bu haftanın başında. Şekeret et talibetani, iki kız öğrenci teşekkür etti. El idarete, idareye vel müderrisine ve öğretmenlere ala hüsnü ziyafeti ve alel istikbalil har. Yani güzel e, işte konukseverlik ve güzel karşılama için, sıcak karşılama. Talebe muallima es-saf İbrahim ve e, Abdülhamid min Yasemin, Yasemin'den istediler sınıfın iki öğretmeni en teclise ma'a Selma, Selma ile oturmasını, ve taleba min Merve'den istediler en teclise ma'a Halime, Halime ile oturmasını istediler. Evet, burada sonu A, A ile biten, eyn ile bitenler nedir? E, tesniyedir. E, mesela burada talibetani derken bakın ani ile bitmiş. Bunları bulabiliriz ve burada kalırız. Gelecek bölümde diğer parçayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.